Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Bugün Saber oynuyorum. Video başında gördüğünüz gibi dolaş Saber yapacağım. Birkaç yerde görmüştüm, merak ettim. Denemeye zamanım olmadı. Karşıda böyle link falan çekince bir alasım geldi, gaza geldim açıkçası. 5 girdik öyle toplama bir kadro. Masha Lunar bu arada. Şimdiden söyleyeyim, soranlar olur muhtemelen. Öbürleri de zaten Kira ile Elandor, bir de Yuki var. Öyle toplama bir kadro dediğim gibi 5 girdik. Saat biraz geç. Bakalım nasıl bir maç bekliyor olacak bizi. Şöyle birinci skill ile başlayalım hemen. Görünmezlik dolaşı alacağım arkadaşlar gank atmak için. Görünmezlik, flash, ulti, güzel bir combo, bir şeyler deneyeceğiz. Hayırlısı diyelim. Şimdi hemen birinci skill'e mid'e yardım edelim. Mid'i ittirelim. Oyun sesi nasıl? Oyun sesi böyle iyidir. Bak buna çok güzel damage vurur. Güzel. Birinci skill'imize rakibi dürtelim şöyle. Oh, vallahi kestik adamları. Cana bak. Bir canı kaldı. Şöyle bekleme süresi bot tercih edeceğim. Güzel. Aslında kuleye vurabiliriz. Here we go. Melis'e bir uğrayalım bakalım. Melisa ne yapıyor orada? Vurabildiğimiz kadar. Bir tane vurabildik. Yeterli. Fazla bile. Vallahi ben zırhlarını kırıyorum. Suiler paramparça eder orada. Dur baitleyeceğim. Çok güzel baitledim bu arada. Güzel güzel güzel. Hızlıca şöyle şu itemi mi alsam ya da Yedeniz mi alsak? Yedeniz alalım, daha güzel oluyor ya. Saber'ın OP itemlerinden biri. Hadi bakalım. Flash attı lan adam.
Hemen bunu keselim. Buradan kaçar mıyım? Kaçamadım. Kaçamadık. Sıkıntı yok. En azından Cyclops'u çıkardık aradan. Hemen bota gideceğim. Melisa'yı düşürürsek çok iyi. Ne olur bizim için bakalım. Tekleriz ya Melisa'yı ulti attığım gibi. Bekle. Hop, tertemiz. Bu kadar basit. Aynı Franco flash ulti gibi bir şey. Bu daha garantisi ama. Şimdi bu sigara hazırlayayım ben. Alsın. Melisa'yı bir daha düşürelim mi oyundan? Tilt edelim onu. Ne diyorsunuz? Bekleyelim bakayım. Cyclops nereden çıktı ya? Hiç görmedim onu. Hiç görmedim onu. Neyse sorun yok. Silah çok güzel oynadı orayı ama öldü. Kimse kurtaramaz onu. Şunu da keselim. Güzel. <clears throat> Çocuğun golünü niye alıyoruz ya? Dur dur. Alma alma. Bize düşmez onun golü. Ormanları da çok vuruyor ya birincisiyle Saber. Ormanlara güzel bir şekilde yardım edebiliyoruz. Baksana kaplumbağayı hızlı aldık. Zırhını falan kırıyoruz ya. <clears throat> Avcı darbesi bitsin o zaman bayağı güçlü olacağız ya. Bekleme ses falan da veriyor ya. Franco'yu keseriz böyle önce durduğu gibi. Ama oradan bir tur çıkmak istiyorum ben. Aa sattı bak o. Zırhını kırdım. Kırdım kırdım kırdım. Tamam. Yeterli bu kadar. Ben çıkayım. 6 asistimiz var. Daha ne yapalım abicim? Alalım bunu da.
Zaten late game'de her türlü teklerim rakipleri. Dolaş olmam falan bir şey değiştirmeyecek. Sadece önde duracak çarlar lazım. Maşamız var, o yüzden rahatız yani, sorun olmaz. Başka böyle denememi istediğiniz karakterler varsa yazabilirsiniz arkadaşlar, denerim. Güzel güzel. Ben flash açacağım. Tamam. Beni kovalıyor, beni kovalıyor, beni kovalıyor. Görmez bastım, keserler onu ya. Hı hı. Tehlikeli sulardayız. Öldüm. Ah be abi. <laughs> Kaşındık biraz ya. Neyse sorun yok. Güzel güzel kestiler orayı bizimkiler. Saber'ı seviyorum ya. Abim 4000 maç oynadıktan sonra sıra bize geldi Saber'da. Biz oynayalım artık biraz. Ulti atardım da kesemezdim, ölürdüm. O yüzden atmak istemedim. Bizim çocuk birazcık daha yakın olsaydı atardım. Melisa'yı teklerim aslında. Yakalarsam onu. Dur bakayım. Ama nerede bulacağız onu, bulamayız ki şimdi. Çok güzel. Abi öldüm ya. Ah, Cyclops başımıza bela.
Şu item bitsin. O zaman göreceksiniz. Şu bir de zırh delme. Zırh delme de bitsin. Franco'ya falan da bayağı vurmaya başlayacağım. Frederick Franco. Şunu alalım. Cyclops sal beni artık. Lütfen. Lütfen. Git başkasıyla uğraş ya. Adam sadece bana ulti atıyor oyun boyunca. Neyse güzel güzel. Sorun yok. Burada alın ya. Şu maç fazla uzun sürmesin de. 10 kilo almış da Cyclops. Abi şurası Cyclops'un da late'i çok güçlü ya. Orta oyun ve late'i bayağı güçlü. Vallahi yakalıyordu ensesinden az kalsın. Aldığı iteme bak. Antik almış Link. İkinci item. İlginç. Girmeyeceğim, bekleyeceğim.
Honor and fame mean nothing to me.
Güzel. Tamam, o da öldü. Tankların falan zırhını kırdığımız için çok kolay bir şekilde kesebiliyoruz arkadaşlar. Yani tanklara falan ulti atarken çekinmeyin, atın. Gördüğünüzü atın. Sadece şey için söylemiyorum. Genel olarak tüm hero'lar için söylüyorum aslında bunu da. Örneğin Franco oynarken, Khufra oynarken, Atlas oynarken de önde duran bir tanka ulti atabilirsiniz yani. Yani çoğu kişi hani bu tank bunu vurmanın bir anlamı yok gibi düşünüyor da öyle değil aslında. Tank kestiğiniz zaman rakip takım oyun kuramıyor. Oyun kuramadıkları zaman da çok rahat bir şekilde o fight kazanıyorsunuz zaten. Güzel. Aradan çıkardık onu.
Baksın Cyclops'a bak, Cyclops'a. Lütfen gelme lan. Lütfen gelme. Bırak beni artık, bırak. Yalvarırım. Abi adam sadece beni kovalıyor ya. Böyle bir şey yok. Bizim çocuk ölmesin ya. Lord'u falan alırlar şimdi. Şimdi dördüncü item ne kasabilirim? Ne kasabilirim biliyor musunuz? Umutsuzluk alabilirim ama umutsuzluk çok pahalı ya. Oyun biter belki çıkana kadar.
My will is that of the mountain.
Çok tank var aslında. Şu itemi alabilirim arkadaşlar. Gerçek hasar bize bayağı iş yapar. KDA'mız 4, 6, 15. Fena değil yani. Yakaladığımızı zaten kestiriyoruz. Yeterli. O buralarda olabilir bu arada. Duymadım sesini ama bakacağım ben emin olmak için.
My momentum is that of the fire.
Hazır gelmişim alayım bari değil mi? Geldiğimde değilsin. Boşa mı yürüdük buralara kadar lan? Cyclops bekle sen bekle. Flash'ım olsaydı. Abi stun yedim. Çok güzel kitlemiştim de stun yedik. Neyse güzel güzel. Bitti bir şekilde. Fena maç değil ya. Yine güzel, ilginç bir şeyler denedik. Umarım size hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Elimden geldiğince şöyle değişik şeyler yaparız. Değişikten kastım hani Selena falan da yaparım. Chou falan da çekmeye çalışırım. Chou'm çok iyi olmadığı için çekmek istemiyorum genel olarak Chou'yu. O yüzden hasarlar da şu şekilde arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanalıma abone olmak isterseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.